Merhaba sevgili Yaşam Pratik Gücü takipçileri. Uzun bir aradan sonra podcast serisine devam ediyorum. Bu podcastimde bahsedeceğim konu kalibrasyonun önemi. Sosyal kalibrasyonu anlamak, sosyal zeka ve oyunu doğru bir şekilde kullanabilmek. Sosyal kalibrasyon temelde hangi durumda neyi, nasıl, ne şekilde söyleyeceğini bilmektir. Yani sosyal zekanı iyi bir şekilde kullanarak, durumu analiz ederek o duruma uygun şeyi söyleyebilmek, yapabilmek, davranışı gösterebilmektir. Tüm bunlar ise tecrübeden gelen, özellikle referans alabileceğin tecrübelerinin fazlalığından gelen bir durumdur. Çoğu erkeğin kadınlarla ilişkilerde başarısız olmasının veya oyunu doğru anlamamasının temel noktaları da budur. Çünkü oyunu anlamak ve oyunda iyi olmak cidden gerçekten çok zaman ve enerji alan bir şey. Çünkü sen bir duruma alışkın değilsen, yani o durumda ne yapacağını bilmiyorsan bunun tek yolu kendini o durumların içine sokmaktır. Yani sen bir şeyin içinde nasıl davranacağını bilmen için o durumda bulunman gerekiyor. Bu oyunda da geçerli, hayattaki pek çok şeyde geçerli. Yani sen bir durumun içinde bulunmadıysan, o şeyle ilk kez karşılaşıyorsan şoka uğrarsın. Ne yapacağını bilemez veya şaşırırsın. Oyunda da bu açıdan ayarlamalar çok önemli. Yani ayarlamayı çok iyi yapman lazım. Her şeyin dozu çok önemli. Mesela amatörler ne yapıyor? Mesela sataşmayı öğrendiği zaman kadına sataşıyor, işte cadısın sen falan filan diyerek güzel bir tepki alabiliyor. Ama bunu bakıyor ki iyi tepki alıyor, bokunu çıkartıyor. Yani o kadar çok kullanıyor ki bu sefer kız tarafından itici bulunup engelliyor. İşte hocam işte sizin söylediğinizi yaptım, engel yedim, ne oldu? Oyun çalışmıyor, oyun işe yaramıyor. Hayır dostum, sen sosyal zekanı kullanamadın. Yani aptalca bir hata yaptın ve oyun bitti. Artık bu hatadan ders çıkarman gerekiyor. Veya bazen işte drama yaratman gerektiğini, ufak dramalar yaratman gerektiğini söylüyorum. Adam iki hafta ortadan yok oluyor işte. Kızla konuşmuyor. Sonra geliyor, her şey bitmiş oluyor. Hocam işte iki hafta yok oldum, drama yaratacaktım falan filan, olmadı. Olmaz tabii ki, sen aptalca bir hata yaptın. Yani oyunda böyle hatalar yaptığın zaman sonuç olumsuz oluyor. O yüzden kalibre etmen lazım. İşin daha önemli noktası, bu işi bir sanat haline getiren nokta, bunun ezbere gidilebilecek bir şey olmamasıdır. Her sohbet bana göre ilk üç cümleden sonra farklılaşır. İster mesajlaşma olsun, ister telefonda konuşma, ister yüz yüze konuşma olsun. Her sohbet kendi içinde özeldir. Benzer noktalar taşır. Nerede olduğunu anlaman için mesajlaşmanı analiz edersin. Nerede bulundun, hangi süreçtesin anlarsın ama hiçbir şey ezberlenemez.
Yani sen yüz tane mesajı ezberleyemezsin. Yani şuna diyecek, şunu diyeceğim, şunu söyledi, şunu yapacağım tarzında ilerlemez bu iş. Sadece o durumun içinde bulunacaksın. Çünkü her kadın kendi özünde farklı bir karaktere sahip. Farklı yapıya sahip. Bunları anlaman lazım. Kadını da anlaman lazım. Bazı kadınlar çok konuşkandır, uzun yazar veya kahve içerken çok konuşur. Bazıları daha az konuşur. Bu bazen ilgisizlik olabilir, bazen kadının yapısı böyledir. Bunları hep anlaman gerekiyor. Sosyal kalibrasyon çok geniş bir konu. Sadece şunu söyle, şunu şöyle yap değil yani. Tamamen anlaman gereken bir nokta. Sosyal zekanı kullanman lazım. Karşındaki insanı ve bulunduğun durumu çok iyi analiz edip o ana dair şeyleri, gerekli noktaları yapabilmen gerekiyor. Bunların için, bunlar içinse tecrübe lazım. Mesela bir kadını ne zaman öpeceksin? Erken öpersen her şey kötüye gidebilir. Çok hızlı olmuş olur. Çok geç öpersen çok geç kalmış olabilirsin. Doğru zamanı bulman gerekiyor. Bunu anlayacaksın. Tecrübeyle öğrenebileceğin bir şey. Şu anda şunu yapmalısın, şu noktada tam olarak buradasın demek zor. Çünkü değişkenler fazla. Bir defa yaptığında işe yarayıp sana sonuç getiren bir şey, İkinci defa olumsuz sonuç getirir. Üçüncü defa olumsuz sonuç getirir. Bu açıdan istatistiksel olarak en çok hangisi çalışıyor, en çok doğru olan şey nedir? Bunu anlaman lazım. Önce oyunu doğru kurmayı, sonra bu kadınlara göre adapte etmeyi de öğrenmen lazım. Bu açıdan zor. Çünkü pek çok erkek hata yapıyor. Bakıyorum işte bazı şeyi çok fazla kullanıyorlar. Mesela soğuk okumayı kullanıyor adam. Kadını güzel bir şekilde analiz ediyor ve iyi tepki alıyor. Bu sefer sürekli soğuk okuma yapıyor. Yani on mesaj boyunca sürekli kadınla hakkında varsayım söylüyor. E sohbet bitiyor. Çünkü fazla kullandın. Veya bazı erkekler, özellikle efendi erkekler ne yapıyor? Çok fazla güven oluşturmaya çalışıyor kadınlar arasında. Neden? Çünkü kadınla flört etmek gerilimli bir iş. Ve efendi erkekler konfor arıyorlar. Yani gerilim istemiyor. Kadınla tersleşmek, işte bazı enerjinin yükselmesini, özellikle cinsel ve gerginlik bir arada. Yani cinsel enerjiyle gerginliğin enerjisi bir aradadır. İki kutup birbirini iter çeker. Arada bir polarizasyon olur, bir çekim olur güçlü bir şekilde. Efendi erkekler mesela bundan kaçarlar. Çünkü onları rahatsız hissettirir. Onlar güven aramaya, samimiyet, böyle yakınlık aramaya çalışırlar. Çekiciliği es geçerler. Bunun sonucunda ise kalibrasyon hatası olarak fazla güven oluşturdukları için sorun yaşıyorlar. Aynı şekilde fazla çekicilik oluşturursan da kadını yakarsın, yani bildiğin fazla ısıtmış olursun. Yani bir şeyi fazla ısıtırsan ne olur? Yemeği yanar. Kadın da yakmış oluyorsun yani. Sen bir yemeği fazla ısıttığın için yanıyor. Ne oluyor? Sürekli çekicilik oluşturuyorsun. Kadının tepkilerini çok yükseltiyorsun. Çok yukarıya çıkartıyorsun ama güven olmadığı için Yemeği yakıyorsun ve soğuduğu zaman hiçbir şey kalmıyor ortada. Yani fazla çekicilik oluşturmakta bir anda ters tepiyor. Her şey dozunda ve o dozu ayarlamak da sana bağlı. Tıpkı yemek yapmak gibi. Yemek yaparken nasıl tüm malzemeleri doğru kullanman gerekiyor, doğru şekilde pişirmen, tuzunu doğru atman gerekiyor. Sosyal kalibrasyon da öyle. Yemek yaparken sen tuzu az atarsan yemek tatsız tuzsuz olur. Kimse o yemekten keyif almaz. Yemeğe fazla tuz atarsan leş gibi olur, sepi gibi olur ve kimse o tuzlu yemeği yemek istemez. Bu açıdan yemeğin tuzunu nasıl ayarlayacağım diyorsan bol bol yemek yapacaksın. Tuzuna bakacaksın. Oyun da böyle. Yani neyi nerede nasıl yapacağım, ne seviyede yapacağım diye soruyorsan pratik yapman lazım. Çoğu erkek pratik yapmıyor. Teori ezberlemeye çalışıyor. Ya şu durumda hocam ne söyleyeceğim, bu durumda ne söyleyeceğim? Yani bütün durumları düşünmek imkansız. Çünkü hiç beklemediğim bir cümle gelebilir, hiç beklemediğim bir tepki gelebilir. O yüzden hepsine hazırlanamazsın. Ama bir yerde pratik yapa yapa alışacaksın. Benim çok fazla referans tecrübem var. Neden? Çok fazla pratik yaptım. Ve bir durumla karşılaştığımda ne yapacağımı tahmin edebiliyorum. Ne yapacağımı, ne yapmayacağımı, nasıl tepki vereceğimi biliyorum. Çünkü çok e, uç noktalarda deneyim yaşadım. Yani olumlu da deneyim yaşıyorsun, olumsuz da deneyim yaşıyorsun. Bunların hepsi senin referans tecrübelerini oluşturuyor. Mesela çok hızlı ilişki yaşadığım oldu. Yani bir kadınla tanıştıktan yarım saat sonra eve geçebiliyorsun. Bu inanılmaz bir deneyim. Ama bazen de kızla dört kere buluşuyorsun, sonuç çıkmıyor. Bunların hepsi sana tecrübe öğretiyor yani. Neyin ne seviyede olabileceğini, nasıl davranabileceğini, nerede duracağını, nerede durmayacağını tam olarak böyle görüyorsun. Bazen engeller değişiyor. Mesela bir kızla kahve içmeye gidiyordum. Kızın arkadaşı bir tane eleman bizi gördü yolda. Kıza yapıştı yanına kankası. İşte kızla da arası iyi, eski uzun zamandır tanıdığı birisi. Mesela bu durumda ne yapacaksın? Bunu bilmen için bu durumun içine düşmüş olman lazım yani. Çocuk gitmiyor yani. Sen de git diyemiyorsun. E kızın yanında kız da git demedi falan filan. Bu sefer üç kişi kahve içmeye gidiyorsunuz. Ne yapacağını burada bilmen gerekiyor. Ya da bir kadın sana farklı engeller ve dirençler gösterdiği zaman, farklı bir şey söylediği zaman ne yapacağını bilmen gerekiyor. Bir kadın durup dururken sana bir anda sana güvenmiyorum falan filan dediği zaman ona güven verici konuşmayı yapabilmen gerekiyor. Veya çekicilik yetersizse çekiciliği yükseltmen gerekiyor. Fiziksel teması nerede kuracaksın? Bunlar çok ince şeyler, ince işler yani. Mesela fiziksel temas o kadar önemli ki doğru ayarlayamadığı zaman bildiğin tacize girebilir yani. Çünkü kadına yanlış bir yerde dokunduğunda, çok erken veya çok rahatsız edici bir yerde bir dokunuş yaparsan agresif bir dokunuş tacize giriyor. Başını ağrıyabilir.
O yüzden çok hafif hafif dokunuşları kadının tepkilerine göre yükseltmen lazım. Bazı kadın bir şey demez, hoşuna gider ve sen daha cesaretli dokunmaya başlarsın. Daha cesaretli fiziksel temas kurarsın. Bazen ise dirençle karşılaşırsın. Kadın elini tutar, sırtından çeker der. Hayır hayır. İşte veya işte elinden tutmana izin vermez. Burada ne yapacaksın? Geri çekilmeyi bileceksin. Tekrar denemeyi bileceksin. Bu tür durumların içine düşmen lazım. Yani oyun böyle sürekli en baştan en sona kadar pozitif deneyimlerle ilerlediğin bir süreç değil. Oyun böyle can sıkıcı, çok fazla tecrübe oluşturacağın olay var. Çoğu kişi buna bu şekilde bakmıyor. İstiyor ki hemen geleyim. Mental ve fiziksel bir tembellik var çoğu erkekte. Bu da aptallıkla alakalı olduğunu düşünüyorum. Yani hiçbir şey yapmak istemiyor. Ben hiçbir şey yapmayayım, bir iki bir şey yapayım öyle tembelce. Manken gibi kızı düşüreyim, hiç uğraşmayayım yani. Onu tavlamak için, etkilemek için uğraşmayayım yani. Uğraşamam yani ben. Kafa yoramam, hemen sonuç alayım. Böyle bir dünya yok. Ya da en sevmediğim grup işte hocam bana taktik ver, işte ben Ayşe'yi tavlayayım tarzı böyle tek bir kız odaklı gelip e, bir şeyler yapmak isteyenler. Çünkü bu adamlar kalibrasyonu bilmiyorlar, ayarlayamaz. Ben ona şunu yap, şunu söyle desem yapamaz. O tekniği anlayamaz, o tekniği nasıl kullanacağını bilemez. Pratiği yok, tecrübesi yok. Yani sen tecrübe kazanmadan, pratik yapmadan herhangi bir şeyde başarılı olamazsın ki. Ya sen ilk kez yemek yapıyorsan mükemmel yemek ortaya çıkartamazsın. Ya da sen ilk kez yumruk atıyorsan işte boksa gittin, ilk yumruğun mükemmel mi? Hayır. Binlerce saat uğraşman gerekiyor. Ayaklarının duruşu, vücudunun kuvvetin. Bin tane tekniği var bu işin. Yemek yapmanın bin tane tekniği var. İyi bir yemek yapmak gerçekten zor bir iş. Yani mesela mutfakta çalışanlar çok iyi bilir. İyi bir yemek ortaya çıkarmak gerçekten zor bir iştir. Her zaman iyi yemek ortaya çıkarmak daha da zor. Ya da bir yumruk atmanın ne kadar zor olduğunu boksörler çok iyi bilirler. Onun ayarlamaları, kaç saat çalıştıklarını çok iyi bilirler. Veya herhangi bir şekilde bir şeyde iyi olan ya da dans eden mesela birisi dans ediyorsa iyi bir şekilde dışarıdan basit gözükebilir ama onun ne kadar çok ayarlaması tekniği var. Oyun da böyle. Teknik ayarlamaları hep bilmen lazım. Saatler harcaman gerekiyor. Ha yoksa böyle havadan bir şekilde sihirli hap gibi öğrenmek diye bir şey yok. Bu tamamen öğrenilebilir, pratik yapılabilir bir yetenek ve pratik yaparken çok fazla kadınla kaybedeceksin. Neden? Çünkü kalibrasyon ayarlamalarını öğreneceksin. Böyle olması da bunu zor yapıyor. Tıpkı hayattaki her şey gibi her şey zor. Bu da zor, oyun da zor. Ben öğrenirken çok fazla kadın kaybettim. Kaybetmek istemediğim halde yani bu isteyerek kaybettiğim gibi bir şey değil. Mesela çok iyi hatırlıyorum. Bir kızla e, pub'a gittik. Canlı müzik dinliyorduk. Yani enerjim de çok yüksekti. Ve kız da iyi tepki veriyordu. Tak diye kızı öptüm. Yani oturalı yirmi dakika olmamıştı. Kız kalktı gitti. Çok beğendiğim çok güzel bir kızdı mesela. Kalktı gitti. Beni engelledi her yerden. Gitti. Bak bir hata. Erken öptüğüm için kadını kaybettim. Veya mesajlaşıyorum. Bir kıza mesaj atmışım. üç dört mesaj güzel gidiyor. beşinci mesajda saçma bir şey yazdım. Kız cevap vermedi. Takipten çıktı. Bitti.
Yapacak hiçbir şey yok. Tekrar mesaj atıyorsun, cevap vermiyor. Seni de takipten çıktı, geri de takip etmiyor. Bitti. Oyun bitti. Bak bir hata. Bir hata bile yaptığın zaman gidiyor. Kalibrasyon hatası. O cümleyi orada söylemeyecektim. Belki beşinci cümlede değil on beşinci cümlede söylesem sorun olmayacak bir şeydi. Zamanlama hatası yaptım. Yeri yanlıştı. Bitti. Ya buluşmada işte bazı şeyleri geçiştiriyorsun. Geç yapıyorsun yani. Çok geç kalıyorsun. Üç buluşmada kızı öpmüyorsun. Yani çünkü ilk buluşmada öptüğün için çok erken. Bu sefer tam tersini yapıyorsun. Bu sefer de üç dört buluşma öpmüyorsun. Kız sıkılıyor. Başkasıyla görüşmeye gidiyor. Başkası senden daha hızlı davranıyor ve sonuç alıyor. Sen alamıyorsun. dört buluşma çöpe gitti. Hata. Kalibrasyon hatası. Doğru zamanı anlayamadın ama bunu deneye deneye öğreniyorsun. Yani bir yerden sonra artık hissediyorsun. İçgüdüsel hale geliyor. Nerede ne söylemen gerektiği otomatikleşiyor. Çünkü beynin artık otomatik tepki veriyor. Ben mesela beynim artık pek çok durumda otomatik tepki veriyor. Tıpkı bir boksörün e, karşıdan gelen bir refleks otomatik tepki vermesi, profesyonel bir Latin dansçısının işte kadının hangi hareketi yapacağına dair sinyalleri verip oradan alıp sağdan soldan çevirip arkadan çevirip önden çevirip işte kadına dans ettirmesi, müthiş bir şekilde dans ettirmesi veya bir aşçının yemeği ne zaman çekeceğini bilmesi, yani kaç dakika tutacağını bilip bilmemesi, tam anlaması tecrübeyle otomatik olan bir şey. Yani bir aşçı on dakika bunu pişireceğim diye düşünmüyor. Bakıyor, anlıyor, ayarlıyor, takır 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 otomatik yapıyor. Ama bir şeyi otomatik yapana kadar da binlerce saat harcıyorsun. Belki adam kaç kere yemek yaktı, kaç kere yemeği kötü oldu. Veya işte bir dansçı binlerce saat harcadı sadece o iki dakikalık, üç dakikalık şovu yapabilmek için. Sen de böyle oyunda belki etkilemek için dediğim gibi bayağı bir zaman harcaman gerekiyor ki kalibrasyonu mükemmelleşsin. Nerede, nasıl, neyi yapacağını anlamalısın. Peki hocam işte bu kalibrasyonu nasıl geliştirebiliriz sorusu anlamsızdır. Yani bu tarz soru da geliyor işte. Nasıl geliştireceğim? Sosyal zekamı nasıl geliştireceğim? E, sosyalleşerek. Yani bunu teori okuyarak yapabileceğim bir şey değil. Çünkü sosyal hayat teoriyi indirgenmeyecek kadar karmaşık. Yani insanların sana ne söyleyeceğini ezbere bilemezsin. Ya insanların nasıl davranacağını kestiremezsin. Her kadının nasıl tepki vereceğini kestiremezsin. Ona göre ayarlaman lazım kendini. Rahatsız edici durumların içinde bulunman gerekiyor. Ve amatör olmak acı verici. Her şeyde olduğu gibi. Yani amatör olup keyif aldığın hiçbir şey yok. Acı veriyor. Bir bilgisayar oyununda bile amatörsen, herkes seni vuruyorsa mesela sen bir oyun oynuyorsun, F P S oyunu ve herkes seni vuruyorsa keyif almıyorsun. Boksa gidiyorsun, hayalindeki şey işte deli gibi yumruk atıp çok iyi dövüşmek. Koşturuyorlar seni, sürekli antrenman yapıyorsun saatlerce.
Hani diyorsun lan yumruk atmayı öğreneyim, hemen yumruk atmayı öğreneyim. Veya dansa gidiyorsun, adım atmayı öğretiyorlar sana. Hemen dans edemiyorsun. Ya da yemek yapmaya geldiği zaman ha hemen şu yemeği yapayım demiyorsun. Basit şeyleri gösteriyorlar sana. Yani hayatta amatör olmak bir şeydir. Can sıkıcıdır. İstediğin sonuçlar yoktur. Ama zamanla sonuçlar gelir. Efor harcarsın, zaman harcarsın, düşünürsün, yaparsın, pratik yaparsın. Ayarlamaları öğrenirsin. Ve ondan sonra gelişirsin o alanda. Oyunda da sosyal kalibrasyon böyle bir şey. Tamamen pratikte gelişir. Yani kitaptan, makaleden veya podcast'ten öğrenebileceğin bir şey değil. Gerçek hayatın içinde yaşaman lazım. Yani sen kenarda bekleyip hiçbir şey yapmayıp sadece okuyorsan sosyal kalibrasyonun gelişmez. Çünkü insan etkileşimin çok düşük. Sen kadınlarla tanışmıyorsan, konuşmuyorsan oyunu zaten öğrenemezsin. Yani denemen lazım. Görmen lazım. Ne oldu? Analiz etmen lazım. Analiz edeceksin. Nerede hata yaptım? Ne oldu? Niye olmadı? Nasıl bir şey yapabilirdim diye düşüneceksin ve bir sonraki sefer o hatayı yapmamaya çalışacaksın. Bazı adamlar aynı hataları yıllarca tekrarlıyor. Yani ben oyunun içinde olup beş altı yılda hiç ilerleyemeyen adamlar da biliyorum. Neden? Aynı hataları yapıyor. Gelişemiyor yani. Gelişemiyor. Analiz etmiyor. Aynı şeyi yaparak farklı sonuç bekliyor ve olmuyor. Bu açıdan kendini iyi analiz edebilmek, bazen fazla eleştirmek, bazen yanlışlarını fark etmek önemli. Yani burada düşüneceksin. Benden mi kaynaklandı, ne oldu, ne bitti? İyi anlaman lazım. Bazen de kadından kaynaklı olabilir. Ama sen yine de kendi hatalarına odaklanman gelişimin için önemli. Her şeyden dolayı kadınları suçlarsan, tıpkı sıradan erkekler gibi. Sıradan erkekler her şeyde kadınları suçluyor. İşte kız kezbandı, şöyleydi, böyleydi, para avcısı şöyle. Ama kendine hiç eleştiri kondurmuyor. Niye? Egosu inciniyor. Egon varsa tabii ki bu sanatta başarılı olmak zor. Çok fazla reddediliyorsun. Çok fazla olumsuz sonuç yaşıyorsun. Her şey böyle keyifli gitmiyor. Acı verici bir sürü tecrübe yaşıyorsun kendine göre. Ama bir yerden sonra sonuçlar iyiye gidiyor. Kalibrasyonun mükemmelleşiyor. Ve istediğin sonuçları almaya başlıyorsun. Otomatikleşiyor. Artık kadın tavlamak senin için keyifli hale geliyor. Çünkü ortalama erkek için acı verici bir deneyim. Yani ortalama erkek tam olarak kadınlarla ilişkilerde acı çekiyor. Yani berbat durumda. Mesaj atacak, ne yazacağını bilmiyor, nasıl konuşacağını bilmiyor. İşte tanışmayı bilmiyor, gidip konuşmayı bilmiyor, buluşmada ne yapacağını bilmiyor. E bilmemesi de normal, tecrübesi yok. Tecrübe yok. Tecrübe kazanma gibi bir arzusu da yok. Ortalama erkek nasıl sonuç alıyor? Şansa. Tamamen şansa. Yılda bir iki kez şansı gülüyor yani kendisine. Ortalama altı bir kızı denk getiriyor. Onunla takılıyor. Yani ortada bir sistem yok. Ortada bir pratik yok. Ortada bir e, sürdürülebilir, sistematik bir pratik yok. O yüzden rastgele oluyor her şey. Rastgele olan bir şeyden de parçalar biriktiremiyorlar. O yüzden de gelişemiyor. Ortalama erkeklerin iyi oyun bilen birisiyle rekabet etmesi mümkün değil. Adam ne konuşacağını bilmiyor.
Ben size sonsuza kadar konuşabilirim kadınlarla. Çünkü pratiğim var. Farklı farklı kadınlarla defalarca kez buluşmaya çıkmışım. Yani beynimin içi tecrübeyle, referansla dolu. Yani geçmişteki bir deneyimle yeni deneyimim benziyor. Çok aynı. Yani belli kadın tiplerini artık otomatik ne söyleyeceğimi beynim biliyor. Yani düşünmüyorum bile. Kadın bir şey söylüyor, tak tak diye o an inanılmaz hızlı bir cevap veriyorum. Refleks. Refleks geliştiriyorsun sosyal kalibrasyonla birlikte. İnanılmaz bir refleks gelişiyor. Kadın tak onu yapıyor, tak bunu yapıyorsun. Mesela kadın bir anda sana bakıyor, tak diye öpmen gereken noktayı yakalıyorsun. Tamamen bir refleks. Yani oturup düşünmüyorum. Ha şimdi öpeceğim, bir saniye dur. Hop, öpüyorum. Hayır, öyle bir şey yok. Tak diye öpüyorsun. Veya kadını belinden tutup kendine çekmen gerektiği anı anlıyorsun yolda giderken. Kızla elle gidiyorsun. Sonra bir yandan belinden tutup kendine çekiyorsun. Yani bunları anlaman için pek çok tecrübeye ihtiyacın var. Farklı farklı kadın tipleriyle muhatap olman gerekiyor. Ve her zaman dediğim gibi kadınların hepsi evetçi değil. Yani hepsi sana iyi reaksiyon veren, o sen işte öylesin şöylesin diyen şey değil. Yani sen bir sürü uğraştırıcı kadınla muhatap oluyorsun. Hoşuna gitmeyen pek çok şey yapan kadınla muhatap oluyorsun. E, seni eleştiren, çok zorlayan, seni mental olarak zorlayan, seni sürekli testlerden geçiren kadınlarla muhatap oluyorsun. Ve normal bu. Bu işin doğası bu. Kadınlar senin egonu pohpohlamaya çalışmıyor. Mesela tecrübesi olmayan amatörler şöyle bir beklentiye giriyorlar. İşte oyun öğreneceğim, çekici bir erkek olacağım. Hani kadınlar gelip teklif edecek veya kadın gelecek işte senin gibi bir alfa erkek görmedim, sen mükemmel bir erkeksin, senin gibi erkek yok tarzı bir şey diyecek sanıyor. Hayır. Kadın gerçekten seni çekici bulduğunda ne diyor? Şerefsizsin, işte geri zekalı mısın, çakalsın, sen çok fenasın, işte sen e, ayısın, öküzsün gibi şeyler söylüyor. İlginç yani, çünkü gelip de kadın sana tapınmıyor yani, böyle erkek egosu, diktatör egosu gibi yani, böyle kadın gelecek sana tapınacak. Hayır, öyle bir şey yok. Kadın böyle öküzsün diyor. Niye? Senden hoşlanıyor, romantik buluyor. Ama gelip de sana iltifat etmiyor yani. Bu çekici bulduğunu gösteren bir şey. Normal bir erkek bunu anlayamıyor. Hani bu yüzden kızla kavga eden adamlar biliyorum. İşte kız buna diyor şerefsizsin. Bu da sinirleniyor tabii, sen nasıl bana şerefsiz dersin lan? Sensin şerefsiz işte ben sana kaşarsın diyor muyum falan filan. Kızla kavga ediyor. Engelleniyor sonra. İşte sonra gelip diyor engellendim işte ne yapacağım işte kız bana şerefsizsin dedi. Ben de çerçevemi korumak için işte bana nasıl böyle şey söylersin diyerek kızı tersledim, doğru mu yapmışım? <laughs> Hayır, yanlış yaptım. Çünkü anlamıyor yani. Oyunu anlamak, o sosyal zeka noktalarını anlamak, kadınların dilini anlamak önemli. Yoksa kadınlar gelip de sana iltifat etmiyorlar. O sen işte mükemmel erkeksin diye bir şey söylemiyor. Öküzsün diyor sana gelip. Ama sen buna sinirleniyorsan lan sen bana nasıl öküz dersin? Sen kimsin lan? Kaşar mısın sen? Sen nasıl konuşacağını bilmez misin? Saygısızlık yapamazsın bana. Şimdi başlayacağım öküzüne, lafını geri al yoksa bitti böyle. Böyle değil yani. Bu bir saygısızlık değil mesela.
Bu bir saygısızlık değil. Bunu anlaman lazım. İşte sosyal zeka bu noktalarda gerekiyor. Sen her şeyi saygısızlık olarak algılıyorsan bu iş yürümez. Tanımadığın bir kadının sana yaptığı şeylerin çoğu saygısızlıkla alakalı değil. Tanıdığın bir kadınınki saygısızlıkla alakalıdır. Özellikle kırmızı çizgini geçiyorsa o zaman saygısızlıktır. Ve çiz, kırmızı çizgiyi senin koyman gerekiyor. Sen kırmızı çizgiyi koymuşsan ve o kadın onu aşıyorsa o zaman saygısız, sana yaptığı bir saygısızlıktır. O noktada ona sen karar vereceksin. Çünkü herkesin kırmızı çizgileri değişir. Yani sen işte şunu yapmayacaksın diye bir kırmızı çizgi koymuşsan en başta ve kadın onu yapıyorsa o zaman saygısızlıktır. Çünkü sen çizgiyi koymuşsun. Bunda kalibrasyon ayarlarıyla alakalı. Yani kalibrasyon çok geniş bir konu. Sadece flörtle alakalı değil. Tüm iletişimi, insan iletişimlerini kapsayan bir şey. Sosyal kalibrasyon önemli. Tıpkı kendinden büyük birisiyle nasıl konuşman gerektiğini bilmen gibi kendinden küçük birisiyle konuşma şeklinde farklı. Kendinden daha güçlü birisiyle konuşma şeklin farklı. Yani çeşitli noktaları anlaman gerekiyor. Bu da durumlarla alakalı. İletişimin zayıfsa sosyal kalibrasyonun berbattır ve hayatta hep sorun yaşarsın. İşlerini göremezsin, insanlar senden nefret eder. Ayarlamaların hatalıdır. Kadınlar da senden nefret eder. İletişim kuramıyorsan sorunlar yaşarsın. Ama bunları aşmanın en iyi yolu pratik, pratik, pratik. Yani binlerce saat pratik yaparsan, sosyal bir insan, farklı insan tipleriyle muhatap oluyorsan sosyal kalibrasyonun gelişmeye başlar. Bir yerden sonra artık sen de çok rahat iletişim kuran birisi olursun. Ama sen iki lafı bir araya getiremeyen çekingen bir insan, e, sosyal kalibrasyon olmaz. Sen daha konuşamıyorsun ki ayarlama yapasın. Önce konuşman lazım, sonra geri dönüşlere göre ayarlamalar yapacaksın. Yani insan geri dönüşlerle gelişen bir şey. Her şey geri dönüşle gelişiyor. Bugün bir yazılım yazanlar bile feedbacklere göre yazılımı optimize ediyorlar. Yani hataları, bug'ları fixliyorlar. E sen de insan ilişkilerine böyle bakacaksın yani. Bir hatan varsa onu düzelteceksin, yapmayacaksın. Bu kadar basit. Geri dönüşlere göre. Geri dönüşler hep olumsuzsa karşıdaki insanları suçlayamazsın. Sorun sende demektir. Bazı olumsuz geri dönüşler olabilir insan ilişkilerinde. Herkesle iyi anlaşacaksın, herkes seni sevecek, her kadını etkileyeceksin diye bir şey yok. Pek çok zaman reddedileceksin de. Ama kabul edilme oranın da önemli. Hiç kabul edilmeden hep reddediliyorsan sorun sendedir. Bunu düzelteceksin. Ve bunu belli bir seviyede arttıracaksın. Kabul edilme oranını arttıkça başarı oranı artacaktır. Tıpkı bir pazarlamacı, satışçı gibi. Sen hiç satamıyorsan sorun sendedir yani. Çünkü başkası satıyor, sen satamıyorsan senin yeteneklerinle alakalıdır. Ama belli bir yerde de ürünle alakalı da olabilir. Sen belli bir limite gelirsin, yüzde otuz, yüzde kırk satarsın. O zaman ürüne de bağlı olabilir. Çünkü başka bir ürün yüzde altmış satabilirsin. Bazısını yüzde otuz. Yani bu da karşı tarafla da alakalı şeyler var. Ama her zaman kendini eleştirmek veya kendindeki yanlışları bulmak faydalıdır. Çünkü düzeltebilirsin. Başkalarının yanlışlarını düzeltemezsin. O yüzden.
Evet, umarım sosyal kalibrasyon konusunu anlamışsındır. Derin bir konu, çok fazla alana yayılabilir, genişletilebilir ama çok fazla uzatmak istemiyorum. Kendine iyi bak, bir sonraki podcast'te görüşmek üzere.